Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün sevgili Turgay Demir'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim abi. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Milli formayla yakışıklı olmuş mu?
Ben de iyiyim abi. Teşekkür ederim. Böyle eski yıllara ait bazı görüntüler olur. Gazetelerde milli takımın işte zaferleri gösterilir.
Evet.
Yani o şekilde onları anımsar.
Öyle. Bu bizim efsane formamızdır zaten.
Evet. Yani o şerit.
Bu bizim efsane formamızdır. Ben bu şeridi federasyona o zaman demiştim ki şu şeridi harita şeklinde yapmamız lazım.
Abi şimdi evet.
Türkiye haritası şeklinde.
Aa, evet.
Çok daha güzel olur bence.
Acayip bir yani koleksiyonluk bir iş çıkabilir ortaya.
Evet.
Şimdi konumuza geçecek olursak Trabzonspor'da bazı transfer gelişmeleri var. Bildiğin gibi abi senin de Trabzonspor uzun süredir bir stoper arayışında. Yani birçok isim orada ortaya çıktı. İşte Kaan Ayhan ismi çıktı, Marlon, Bartra birçok isim çıktı. Ve en son gündeme gelen iki isim var. Bu isimlerden bir tanesi Manchester United'da forma giyen Axel Tuanzebe. Kendisi Kongo doğumlu bir oyuncu.
Evet.
4 yaşında henüz.
Yani Premier Lig'de forma giymediği çok az yer kalmış zaten. Aston Villa'dan başla United sürekli kiralık vermiş.
Aynen öyle yani.
Bir ara bir Napoli görmüş galiba.
Evet.
Aston Villa, United bu U18'ler, U19'lardan beri orada Aston Villa, United, Napoli, pardon üçünde dolaşmış. Yani çok fazla takım değil ama United sürekli kiralık vermiş. Her kiralıkta da değerini korumuş, çok ilginç yani. Değerini korumuş oyuncu yani. O yüzden farklı bir oyuncu.
Yani evet. Şimdi United'ın altyapısından çıkmış bir oyuncu abi zaten Tuanzebe.
Aynen.
Bir diğer isim de yine Tuanzebe ile birlikte gündeme gelen farklı bir isim daha var. O da Strandberg. Kendisi Norveçli. O da 31 yaşında bir oyuncu ve şu anda bonservisi elinde.
Evet. Yani elinde olması kadar normal bir şey yok. Yani çünkü adı aklımıza kalacak bir tane takımda forma giymemişti. Krasnodarlar, Urallar, ne bileyim yani Hannover'de var bir yıllar önce. Bir de yıllar önce Valerenga var ki onlar da üst takımlar değil.
Evet. Yani Norveç Ligi ağırlık.
Onlar da üst düzey takımlar değil. Bir orada Rosenborg var bir dönem hani Norveç'in baba takımlarından diyeceğimiz.
Evet.
30 küsür yaşında bonservisi elinde, sağ stoper ya tutarsa diye alabileceğim bir oyuncu. Ben burada bu tür oyuncularla ilgilenince Trabzonspor'dan şüpheye düşüyorum. Abdullah Avcı'dan şüpheye düşüyorum. Nasıl düşüyorum? Şöyle. Trabzonspor'un taraftarı kaç yıl şampiyonluk için bekledi? Yaklaşık 40 yıl. Değil mi?
Evet. Çok uzun süre.
40 yıl sonra bir şampiyonluk gelmiş. Bu şampiyonun arkasını toparlamak hiç kolay olmaz.
Yani bunu neye benzetiyor? Bursaspor'un şampiyonluğunu hatırlayalım. Ya da Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğunu hatırlayalım. İkisinin de arkasını toparlayamadılar. Bursa bugün ikinci ligde.
Evet.
Galatasaray'da UEFA Kupası'ndan sonra resmen batma noktasına geldi. O zaman dönemdeki başkanın ticaret hayatı bitti yani. Faruk Süren'in. Niye? Beklemediğin, ummadığın bir başarı yakaladın. Hazır değildin. Değerlendiremedin. Şimdi ben Trabzonspor bu tür oyuncularla ilgilendiğini görünce evet diyorum yani. Aynı durumlar yaşanabilir. Niye? Ya sen şampiyon olmuşsun. Çok ciddi bir gelir elde etmişsin. Göreceli olarak borcu en az olan kulüpsün büyükler arasında. Şampiyonlar Ligi'ne de bir adımın var. Bir adım. Attın 15 milyon euro geldi. Tek olarak gidersen Türkiye temsilcisi tek olarak gidersen hani Fenerbahçe giremezse inşallah girer de hani giremezse
Evet. Ciddi anlamda bir gelir.
yayın gelirleri vesaire derken 50 milyon euroyu buluyorsun. Grupta da birkaç puan aldın mı? 50 milyon euroyu buluyorsun. Beşiktaş namağlup çıktığında 42 milyon euro almıştı 5 sene önce. 50 milyon euroyu buluyorsun arttı çünkü. Şimdi böyle bir hedef varken böyle stoperlerle ben ilgilenmem. O yüzden bu oyuncuyu ha gelir. Sen dersin ki ya başarılı olur mu? Trabzonspor'da ne umutlarla ne oyuncular alındı yıllarca. Hepsi iki maçta böyle bir şey yapınca bir hava topuna çıkıyor. Bir rakibi itip çekiyor. Vay işte iyi adam aldık diyorlar. Sonra bakıyorsun bir sene sonra gidiyor. Öyle bir oyuncu olur çünkü adamın kendi içinde de bir istikrar yok. Ben istatistiklere bakarak konuşuyorum şu anda. Çok da iddialı olmak istemem ama oyuncu kendi içinde de bir çıkış yapamamış. Yani aynı yerlerde dolaşıp durmuş. Ve gelmiş 31 yaşına elinde bonservisi. O yüzden Trabzonspor'un aradığı stoper böyle bir stoper olmaması lazım. Bu hedef büyüttüğünü, senin bu alacağın stoper ya da ilgilendiğin stoper bile senin takımını motive eder, senin taraftarını motive eder ya da edemez. Şimdi Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmak için ilk adımdan son adıma kadar çok sağlam yürümen, o enerjiyi ve sinerjiyi asla kaybetmemen lazım. Ha diğer,
Abi şöyle bir örnek vereceğim ben de. Şimdi bu stoperlerin seviyesine değindiğin için. Bunlardan önce senin de bildiğin gibi yani Kaan Ayhan ismi öne çıkmıştı. Yine Marlon ismi öne çıkmıştı.
evet.
Şimdi bu oyuncular daha yüksek seviyeli oyuncular. Yani bu iki isme göre ve daha hazır oyuncular.
Elbette şimdi yani Kaan Ayhan'dan buraya düşmemen lazım yani. Ha diğer oyuncu için yani Tuanzebe o zaten bildik bir oyuncu. O United bir türlü oynatmıyor ama bir türlü de vazgeçmiyor yani.
Evet.
Kalkıp işte 3 milyon euroyu da kimseye vermiyor yani.
Yıllardır kiralıyor. Aston Villa'ya vermiş genellikle. Napoli'ye vermiş en son galiba.
Evet.
Oyuncunun kiralık ücreti de öyle ucuz bir rakam değil yani. Stopere bakarsan 8-9 milyon, 7 milyon o civarlarda bir rakama gitmiş. Yani Donk tipinde bir oyuncu benim hafızamda kalan bıraktığı görüldü. Donk tipinde bir oyuncu. Sağ ayaklı. Bildiğim kadarıyla belki yanlış hatırlayabilirim. Çünkü ben Avrupa Ligi'ni çok fazla izlemem. Benim birkaç takımım var, onları izlerim ama bildiğim kadarıyla birkaç maç sağ bekte oynadı diye hatırlıyorum.
Evet abi. Oyuncu sağ bekte oynuyor.
Öyle de bir şeyi var. Ha, bu oyuncu tamam, bunu alabiliyorsanız bu sizin sahaya çıktığında takımınız hava kadar. Bakın Aziz Yıldırım'la bir gün bir röportaj yapıyorum. Bana Roberto Carlos'la ilgili bir şey anlattı. Roberto Carlos işte ilk geldiğinde Aziz Yıldırım'ın yanına çağırıyor. Diyor ki ya diyor Real Madrid'in sahaya çıkışı bile diyor böyle bir havalı bir hani farklı bir havaya giriyorsun diyor, daha ekran başına oturuyorsun diyor, tamam mı? Ha, bunu nasıl sağlıyorlar? Roberto Carlos çok ilginç bir şey söylüyor. Şimdi takımı tam hatırlayamam ama kendinden bahsediyor. Diyor ki işte atıyorum ben varım diyor takımda. İşte sallıyorum. Raul Gonzalez var diyor.
Evet.
Yine sallıyorum. Ronaldo var diyor. Senin dikkatini bu üçlü öyle çıkıyor, diğer 8 kişiyi görmüyorsun diyor. Hepsini onların ayarında kabul ediyorsun diyor. Sahaya çıkarken Roberto Carlos ya Raul Gonzalez ya da Ronaldo'yu gördüğün zaman diyor sana öyle bir medyası, televizyonu öyle bir diyor, algı yapıyor ki sen diğer 8 kişi hani simitçi, kahveci, gazozcu olsa farkına varmıyorsun diyor. Hepsini o ayarda bir seviyede düşünüyorsun diyor. Zaten stadın atmosferi sana bu ortamı veriyor diyor. Özellikle de oraya rakip olarak gittiysen yani rakibin adını bilmek bilmemek çok önemli değil. Roberto Carlos'u gören sağ beki de Roberto Carlos ayarında düşünüyor. İşte orada Raul'u gören, ne bileyim Ronaldo'yu gören diyor ki Zidane'ı gören diyor ki stoperi de orta sahayı da o ayarda yapıyor.
Zidane'ı gören.
Şimdi bu çok önemli. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Sen şimdi transfer 3 tane adam alırsın. Diğer sende oynayıp başarılı olan mesela adı çok fazla Avrupa'da bilinmeyen ama iyi bir oyuncu Visca.
Evet.
Fakat insanların ona olan dikkati de çok artar o zaman. Senin 3 tane öne, ortaya, arkaya o çapta 3 tane Şampiyonlar Ligi oyuncusu alırsın. O hedefe yönelik oyuncu alırsın. Senin diğer bütün takımındaki hani en zayıf kanadın şu anda sağ bek olarak görünüyor. İşte geçen seneki arızalardan bahsediyorum. Onları bile çok kalitesini yükseltmiş hale gelirsin. İşte böyle bir oyuncun var senin. Yani geçen sezon saç stiliyle de hepimizin dikkatini çeken Hamşik diye bir oyuncun var mesela. Şimdi Hamşik'in yanına sen böyle iki tane daha Şampiyonlar Ligi Hamşik ayarında oyuncu koyarsan adam senin kadronu sayarken yabancı diyelim ki bir takım seninle eşleşti, kadronu tanımıyor. Ya diyecek orada Hamşik var. Orada Charlotte var işte. Orada şu var yani. 3 oyuncu saydı mı diğerini dinlemez zaten. Biz de öyle değil miyiz? Bir zamanlar 20 yıl önce bir takımla eşleşiyor. Inter'le eşleşiyordu Beşiktaş diyelim. Hemen karşımızda mesela konuşurken kendim şöyle Altobelli orada kardeşim işte. İşte şu var kardeşim, Zenga var, Ahmet var, Mehmet var deyince diğerlerini dinlemiyordun. İşte bu algıyı yaratmak. Türkiye şampiyonu geliyor ama kadrosunda şunlar var, bunlar var. Yani bir 2-3 oyuncuyla bu imajı yaratmak çok önemli. O yüzden bu anlamda da Tuanzebe doğru bir oyuncudur. Ama Norveç için aynı şeyi söylemek en azından benim için çok mümkün değil. O ayarda Trabzon defansında birçok oyuncu var. Savunmasında birçok oyuncu var. Oraya verecek para, abi para vermeyeceğiz, bedava alacağız diyorsa hiçbir oyuncu bedava değildir. Hiçbir oyuncu bedava değildir. Bonservisi elindedir. Menajerine para verirsin.
İmza ücreti.
İmza parası verirsin. Hepsini boş ver. Yılda 500 bin euro vereceksin. Yılda 500 bin euro az para mı? Sen bir heykel yapacağım diyorsun. Şampiyonluk heykeli, para toplamaya çalışıyorsun. Daha şu ana kadar 100 bin euro olmadın. 500 bin euro az para mı? O yüzden doğru oyuncuyu doğru rakama almak büyük transferdir. Trabzonspor'un da hedefini doğru koyup orada biraz bence dikkatli davranmasına fayda var.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim Murat. İyi yayınlar diliyorum.
Transfer Plus ekranlarında yayınımızın sonuna geldik. Fakat yayınlar tüm hızıyla devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.